Çocuklar, bugünkü konumuzun ismi ünsüz türemesi. Türemek kelimesinin anlamı çoğalmak. Yani bu konumuzda bazı ünsüz harflerin çoğaldığını göreceğiz. Eski zamanlarda Arapçadan Türkçe'ye geçmiş ve artık Türkçeleşmiş bazı kelimeler görüyoruz burada. Ünsüz türemesi bu kelimelerle ilgili bir konu. O yüzden çok uzun değil. Mesela burada en çok kullanılan 8 tane kelimenin örneğini verdim ben. Af kelimesi Arapçadayken bu şekildeymiş ama Türkçe'ye tek F ile geçmiş. Hak kelimesi aynı şekilde Türkçe'ye tek K ile, hal kelimesi tek L ile, his kelimesi tek S ile geçmiş. Arapçadaki halleri bunların, bu kelimelerin buymuş ve Türkçe'ye bu şekilde geçmişler. Fakat şöyle ki Türkçe'de ünlüyle başlayan bir ek ya da yardımcı fiil aldıklarında bu kelimeler Arapça hallerine geri dönüyorlar. Bu sayfayı yazacaksınız çocuklar. Sadece burayı yazacaksınız bu arada. Bu Türk Dil Kurumu'nun tanımı. Arapçadan dilimize giren ve özgün biçimlerinde sonunda ikiz ünsüz bulunan kelimeler Türkçe'de tek ünsüzle kullanılır. Bu kelimeler ünlüyle başlayan ek veya yardımcı fiille kullanıldıklarında sondaki ünsüz ikizleşir. Örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci kelimemize bakalım. Arapçada bu şekilde bu kelime Türkçe'ye geçerken af şeklinde geçmiş. Tek F ile. Ünsüz türemesi olmasının iki yolu var. Yani kelimenin Arapçadaki haline dönmesinin iki yolu var Türkçe'de. Birincisi ünlüyle başlayan bir ek alması bu kelimenin. Burada görüyorsunuz af kelimesi ı eki aldığında yaptığının affı yok, affı şekline geliyor. Yani yaptığının affı yok demiyoruz. Hemen ne yapıyoruz oraya? Bir F'yi daha getirip yerleştiriyoruz. Bu durumda ne oluyor? F türemiş, yani çoğalmış oluyor. Bu durumda da bu kelimede ünsüz türemesi gerçekleşmiş diyoruz. Yardımcı fiil dediğimiz kelimelerde etmek, eylemek ve olmak kelimeleri bu konu için. Yine af kelimesine etmek yardımcı fiilini getirdiğimizde affetmek şekline dönüşür. Ama ne olur? Biz affet demeyiz, affet deriz. Bir F daha ekleriz buraya ve ne yapmış oluruz? Ünsüz türemesi yapmış oluruz. Beni affeyleyin gelemeyeceğim. Yine affeyleyin değil, affeyleyin şeklinde kullanırız. Affolundu. Suçu mahkeme tarafından affolundu. Affolundu değil, affolundu şeklinde kullanırız. Bakın bütün örneklerimizde, 4 örneğimizde de F türemiş ve ünsüz türemesi gerçekleşmiş.
Hak kelimesi günümüzde sadece ünlüyle başlayan ek aldığında ünsüz türemesine uğruyor. Günlerce çalışan adamın hakkını vermemişti. Bakın ını eki gelmiş. Hakkını demiyoruz, hakkını diyoruz. Burada bu örnekte K harfi türemiş ve bu kelimede ünsüz türemesi gerçekleşmiş. Hal kelimesi bunun da iki şekilde türemesi gerçekleşmiş. Bu işin halli çok zor. Siz pek kullanmıyorsunuz bunu ama böyle bir kullanımı da var. Yine bu işin hali demiyoruz, halli diyoruz. L harfi türemiş. Yardımcı fiil getirdiğimizde hal kelimesine hal olmak demiyoruz, halloldu diyoruz. Halletmek demiyoruz, halletmek diyoruz. Yine L harfleri türemiş oluyor. Bu durumda ünsüz türemesi gerçekleşmiş oluyor bu kelimelerde. His kelimemiz var. His kelimesine i getirdiğimizde hissi olmaz. O hissi içimden atamıyorum deriz. Yine S harfi, S ünsüzü burada türemiş oluyor. Yardımcı fiil getirdiğimizde hissetmek demiyoruz, hissetmek diyoruz. Yine burada da S harfi türemiş. Red kelimesi Türkçe'ye geçerken hem bir tane D'sini kaybetmiş hem de D harfi T harfine dönüşmüş. Ama yine de bu kelimede de ünlüyle başlayan ek ya da yardımcı fiil geldiğinde red kelimesinin yanına hemen eski haline dönüyor, Arapçadaki haline. Teklifinin reddi onu çok üzmüştü. Reti değil, reddi diyoruz iyi getirirken D harfi türemiş. Yardımcı fiil getirelim. Mesela etmek. Ret etmek demiyoruz. Kendisine evlenme teklif ettim, reddetti diyoruz. Yine D harfi türemiş. Ret olmak demiyoruz. İş başvurusu reddolundu diyoruz. Yine burada D harfi türemiş. Altı çizili kelimelerde ünsüz türemesi gerçekleşmiş. Şık kelimemizin yardımcı fiil almış hali yok. Bu yüzden sadece ünlüyle başlayan ek örneğini verdim. Buna ı eki getirdiğimiz zaman şıkı işaretledim demezsiniz. Testte bu şıkkı işaretledim dersiniz. Yine K harfi türemiş, ünsüz türemesi gerçekleşmiş. Sır kelimemiz var. Sırı ya da sırrını şeklinde kullanmayız. Sırrını kendine saklı şeklinde kullanırız. Burada da R harfi türemiştir. Zan kelimemiz var son olarak.
Biz bu zan kelimesini genelde yardımcı fiille, yani etmek yardımcı fiiliyle kullanırız. Yollar insan doluydu. İlk önce şehrin yıkıldığını zannettik. Bakın zannettik demiyoruz, zannettik diyoruz. N harfi türemiş. Yine bu kullanımı da var. Ünlü ile başlayan, yani ı ile başlayan bir ek gelmiş. Kapıyorum zannı ile kilitlemişim diyordu. Zanı ile değil zanlı ile şeklinde söyledik. Yine N harfi türemiş. Bunları günlük hayatınızda zaten kullanıyorsunuz. Şimdi kuralı da fark etmiş oldunuz.